Hepinize selamlar dostlar. Ark Youtuberlar Savaşı'nın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün Ulu Kurt Savaşı ve Karakter Savaşı yapacağız. İkisi de aynı bölümde olacak, bir bölümde. Bu arada ben Quetzal'la geldim. Quetzal'ın üstünden şöyle izlemek için ama agresif tuşunu aldığım zaman e, Quetzal da agresif olacak. O yüzden üstüne binmek zorundayım.
Selamlar.
Aleykümselam, hoş geldiniz efendim. Kazanacağınızı düşünüyor musunuz?
Yani bu sefer evet.
Statları söyleyelim mi?
Hayvanım kötü değil.
Hadi inip statları söyleyelim.
Yok, statları söyleme. Söylemeyin bence.
Ulu Kurt en düşük benim galiba ya. Ben çok şey yapmadım. Siz kasamazsınız diye de.
Level'in, level'in bir önemi yok bu arada. Verdiği stat önemli. Ben benim dinozorun stadı e, benim hasar fazla geliyordu. elli üç hasar geliyordu.
Aha.
E, beş yüz, beş yüz kırk da sağlık geliyordu. Ben onu kullandım. Bir tane vardı altı yüz hasar geliyordu. kırk üç hasar, şey altı yüz can geliyordu. kırk iki hasar geliyordu.
Bu arada kılıç kalkan savaşı yapacağız.
Evet.
Hepsini hazırladık.
Evet, onu da bu bölümde yapacağız.
Da geldi.
Evet.
Zırhlarınız standart değil mi?
Geldi.
Ben de geldim.
Aha, normal.
Zırhlarınız standart.
Aynen standart.
Normal.
Aynen onu ben de hatırlatayım arkadaşlar.
Tamamdır.
Bu savaşın hemen arkasından da e, kılıç kalkan savaşı yapıyoruz. Kalkanımız yok ama kılıç savaşı yapıyoruz yani. Öyle diyelim.
Kalkan yapmadın mı?
Kalkanla mı yapacaktık?
Kalkan da yapacaktım.
Bende var abi bir tane.
Evet, tamam,
Veririm ben.
Neyse tamam tamam.
güzel.
Hadi.
Ee,
Kenan abi.
Hadi bakalım.
Kenan abi çok yukarı aşağıdasın ha.
<laughs> Kenan birazcık daha iyi.
Yukarı çık.
Bir dakika, bir dakika.
<laughs>
Ha, iyi mi bu mesafe?
İyi tamam.
Evet iyi. Evet.
İnşallah duyar.
İyi iyi.
Duyar duyar. üç iki
Hadi bakalım.
Allah.
bir.
Tamam.
Dalın, dalın. Ulan benimkine niye dalıyorsun?
Benimki oha abi dokuz yüz falan vuruyorlar.
Hadi aslanım.
O sekiz yüz iki vurdu benimki, oha. O
Benimki ortada kaldı.
Vur aslanım.
dokuz yüz kırk dört vuruyor biri.
Benimki
<laughs>
Oho abi bu ne ya?
arkadaşlar
dokuz yüz kırk dört vuran kim?
Recep abininki.
ben üç yüz vuruyorum. <laughs>
Benim hayvan gitti abi. Kızardı bile zaten. Hadi vur kas aslanım.
Oo benimki de kızardı. Benimki de kızardı.
Hadi vur aslanım. Hadi vur aslanım.
Abi ben kırk k can yaptım ya.
Vur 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 vur. Vur vur ona. Ona vur.
Ben, ben öldüm mü?
<laughs>
İlk ben öleceğim ya.
Hadi ya. Hadi be.
İlk ben öleceğim.
Vur aslan. Vur aslan. Benimki öldü ha.
Ah.
Nerede sen ölüyor? Abi olmuyor ya. İkişer üçer şer dalıyorlar ya.
Hayır hayır, iki tane dalıyorlar.
Hadi hadi hadi.
Aha.
Hadi.
Aa.
Benimkinin arkası döndü ya.
<laughs>
Aha.
Hadi.
Aa!
Mümkün değil.
Adam takımı gidiyor.
Ya.
Aha.
Benimki kazandı.
Hadi.
<laughs>
Kim kazandı?
<laughs>
Hadi. O agresiften al.
Pasif diyeyim, pasif
Agresiften al.
Ah be.
diyeyim, pasif diyeyim.
Ay evet, ben hayvanın pasif değilim.
Nasıl Recep abininki kazandı ya? otuz K canı vardı onun.
Vay arkadaş ya.
Tamam.
Bakayım ben.
Oğlum iki yüz, iki yüz otuz canı kalmış lan.
Benimki ciddi. Abi bir kez daha vursaydı benimki arkasına geçip var ya.
Ben içine giremiyorum ki.
Vuralım mı? <laughs>
Hayır hayır, onu eve göndereyim ben de, savaş kazandı oğlum.
<laughs>
iki yüz otuz can.
Tamam, daha şey var ya,
Vay arkadaş.
Ah be ya, ah be ya.
karakter savaşı.
Şunu götüreyim.
Ya ben biliyorum abi.
Bu kim önümdeki şu an?
Yok ya. Benim.
Bir dakika.
Öyle mi?
Benim. Evet. Ne oldu ki?
Ee, abi space'e basıp yukarıya doğru baksana. Ya.
<laughs> Sen beni götürmüştün değil mi?
Space'e basıp yukarı doğru bak. O ne demek? Ben de bakıyorum. <laughs>
Atakan Yasin'i mi aldı havaya?
İntikam.
Aynen. Yasin'i suya atıyor şu anda.
Ya of ya, kurtulamam.
Dur ya ben de görseydim ya. Ah neyse. Aha. Buraya biri ışınlandı.
Yok yok, ben benim kuşu gönderdim.
Bak ya, işine bak ya.
Ee, o zaman abi aha o zaman
Ne yapıyor?
Ya.
şey yapıyorum.
<laughs> Dur bir dakika, suya doğru gidebilirsem.
Aa, nerede o? Nerede o? Nerede o?
Abi sen git kalkan al gel istersen. Ya da gelin beyler.
Tamam tamam, oluyor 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 oluyor.
Aynen. Ee, ben bir ışınlanma zımbırtısını alayım abi.
<laughs>
Baba.
Tamam, hadi bakalım. Adios amigos.
Ne oldu?
Por favor.
Ben hemen.
He?
<laughs> Ölmedim.
Ya bir dur bir dur. Kuş. Ya bir dur. Işınlanıyordum ya.
Ölmedim, ölmedim.
Pardon.
Au, kuş gitti mi? Tamam.
Arkanda şey var abi, onu öldürün.
<laughs>
Sana geliyor, kim o? Seni kovalıyor kim?
Evet. Kuşu olan arkadaşlar bir öldürüversin.
Tamam, ben öldürürüm.
<laughs> Kalkan yapacağım da. Ya sıkıntı yok.
Şimdi vurmayın birbirinize. Hayvanlarınızı e, eve gönderelim. Biz sade karakterlerimiz kalsın.
Tamam. Şöyle yapalım o zaman.
Evet aynen.
Olur, tamamdır.
Ah be aslan be.
Çünkü çünkü
Tamam.
Liderin gitti be ya.
çünkü biz saldırınca onlar da saldıracak.
Yazık.
Ben gönderiyorum eve.
Ee, o bir kere olur.
yirmi altı, yirmi sekiz.
<laughs>
Abi hasarı ben biliyorum ya.
Evet şimdi savaşı kazandım.
Ben canavarcıyım.
Heh.
Gelin bakalım şöyle bir. Şimdi dinozor savaşını kazanmayan kim kaldı?
Ben.
Aa evet, bir şeyler istemeniz gerekiyor.
Ee, Yasin'cim sen bana o motor, motor testereyi ver canım benim.
Ne? Tamam.
<laughs> Hadi bakalım.
Dur lan oğlum vurma. Zırhımı kırıyorsun.
Oğlum nasıl bayılmadın?
Oğlum zırhımı kırıyorsun ya.
Ay.
Ha, eve git gel abi. Ya da ben gidip geleyim. Dur sen benimkileri al, ben testereyi vereyim sana.
Ee, metal
Al benimkileri.
Tamam çok vurmamış. Bırak bırak vurmamış vurmamış.
metal shield.
Hayır öyle şey olmaz. Al bunları çabuk. Ben eve gideceğim zaten testereyi getirmek için abi.
Benden ne istiyorsun abi?
Oğlum yok yok vurmamış.
Abicim alsana, ne olur ne olmaz. Allah Allah.
Ben
Oğlum
Benden ne istiyorsun
Çok basit bir
vurmamış lan.
abi?
konu. Hayır al.
Lan,
Ne olur ne
metal
lan hiç vur lan hiç vurmamış
olmaz.
metal.
diyorum. Niye anlamıyorsun?
Tamam ben de ne olur ne olmaz diyorum. Neden anlamıyorsun?
Ey hadi girsem de ne fark ediyor? Aynısı oğlum.
Ulan metal
Tamam aynısıysa niye giymiyorsun?
Benden ne istiyorsun abi?
<laughs>
metal shield'ler de yapıyoruz abi biz.
Ya nasıl
Abi ben
Şeyde, demircide.
bayılmadın abi ya?
Demirci de gözükmüyor ya.
Demek...
Atakan e, Yasin'den motoru testereyi istedim. E, Atakan
Metal
Çok iyi ya.
Atakan'dan e, Atakan'dan ne isteyeyim?
shield. Ha. Çimento.
Valla
Ben niye böyle spam
Çimento var.
yedi yüzlük crossbow'um var.
oldum ya? Abi sen benden testere istiyordun değil mi?
Tamam.
Bana bana tam beş yüz tane tamam mı biyotoksin getir.
Abi bu çok kolay şeyler bunlar ya.
beş yüz biyotoksin.
Ya da bin tane getir ya. beş yüz ne ya? Dur.
Zorlaştır abi, daha da zorlaştır, olmaz öyle.
Biyotoksinden başka bir şey getirsem.
Ya
Ha oğlum biyotoksin kasmak kolay değil Yasin.
Hayır.
bin tane biyot biyotoksin istiyorum.
Kasarım abi ben ya.
Yi- on k metal vereyim.
Metal bende var zaten oğlum.
Tamam ben.
Valla şıltımızı koyalım.
yetmiş K. Ben ne yapayım metali?
Benim de
Hadi bakalım.
Tamam o zaman
altmış beş K erimiş metalim var bu arada evde.
yedi K
Bak.
Hayır hayır hayır.
çimento vereyim.
Orası değil, orası değil.
Ben ben bin tane biyotoksin istiyorum. Bana onu getir.
Hadi bakalım.
sekiz bin tane obsidyen isteyeydin keşke. Neyse tamam. Bir
Biyotoksin gideceksin denizin içine. O yıldırım çarpanları öldüreceksin.
Neredeyim ben? <laughs>
<laughs> Bana bin tane getireceksin.
hal gezeriz tamam, diğer bölüme getiririm.
Ha, tamam.
Heh. Ke- Kenan abi ee, hiç gerçi dinozoru evcilleştirmeyi istemeyelim. Çünkü savaş mavaş olursa sıkıntı olur. Ha.
Silika verebilirim, silika.
Evet öyle bir şey yok.
Hayır abi bana bana e, iki yüz seviye altı olmayacak şekilde Diodon getireceksin abi.
<laughs> Rayadon.
Aa, hayvan da istemek var yani.
Tamam. Domuz, domuz yani. Tamam abi, olur.
E, domuz savaşı yapmayız ona ya. Savaş yapacağımız hayvanları istemeyelim de.
He tamam.
Day Diodon savaşı ha, Diodon savaşı yapmayız herhalde.
O temel hayvan. Yok yapmayız.
Onda problem yok.
Tamam. Diodon getirirsen abi sevinirim.
Tamamdır abi. Okey.
Benden testere, Atakan'dan bin tane biyotoksin.
iki yüz seviye. Heh. Tamam, hazır mısın? Şimdi karakter savaşına geçelim.
iki yüz.
Abi ucu ucunaydı ya.
Dur geleyim oraya.
Bir tane daha vursam oluyormuşum arkada ya.
Benimki de iyi vuruyordu.
Ya
Hasar canı da iyiydi aslında, otuz bin canı vardı.
Ben ilk başta çok hasar aldım ama ya. Ortada kaldım baya.
Oğlum iki yüz otuz canı kalmış. iki yüz otuz.
Evet evet tek yiyecektin.
ya aynen.
Ha, bir tane bir tane vursa ölecekti lan.
Arkadan bir tane daha vursa. Oha ne? <laughs> Tamam.
Ee, senin hayvan arkası dönük kaldı. Ondan dolayı oldu. Bir de şöyle bir durum var. Bir ara üç kişi birleşip vurdular ya bana ya. <laughs> Gerçi hepimize yaptılar onu da.
Koşma
Abi dokuz yüz lira
Böyle üçe
yok değil mi?
yedi yüz liran çok iyiydi ya.
tek.
Ama bak.
yedi yüz vuran kimindi?
Bak.
Oha coinlere bak abi.
Bilmiyorum. Bak bir şey daha söyleyeyim bu savaşta, ona da dikkat edelim.
Heh.
Evet.
Kaçmayın beyler. Kaçar. Savaşın ya. Çünkü kaç kaç. Yani şöyle söyleyeyim. Hep beraber ortada girişelim biri bir.
Evet evet kaçanları ben biliyorum bak.
Kim kime kim kime dumduma.
<laughs>
Vuruşun yani.
Ama kaçmak da bir taktiktir yani.
Ama ama
Tamam abi.
Çok şey yapmayın.
Bilmiyorum.
kaçtı mı bir anlamı kalmıyor ki.
Benim başlayalım.
Doğru doğru. Tamam yuvarlak çizmeyeceğim. <laughs>
Bak zaten el savaşı olduğu için, yani kılıç savaşı yapacağımız için
Ve
Kalkan var ya, sorun yok ya.
yalnız bir şey söyleyeyim mi? Kılıç benim boyumda ya. <laughs> Parmağımın ucuyla tutuyorum şu anda kılıcı.
Hmm, ee, ben ne yapacaktım evde?
O kadar büyük ki. Ya pa-
Zırh yapacaktım bir tane, bir de testereye getirecektim. Tamam.
en güzel vurduğu yer nerede? Şöyle bir ekran resmi alayım ya.
Tamam. Recep abi testereyi istediği için mutluyum. Neden bunu bilerek söylemiyordum. Hani videoda sağ sol yaptığım için ee, siz anlamıyor olabilirsiniz ama videoda sağ sol yapıyordum. Hani kötü bu gibisinden. Normal testereyle arasında çok bir fark yok. Aman aman bir fark yok. Bu yüzden aynen öyle.
Sadece odunu fazla topluyor.
Bu yüzden mutluyum. Recep abi bunu istediği için. <laughs> Video içerisinde yani kafa sallamayı bu yüzden yapıyordum.
Aha. Sen, sen, sen onu kitin toplarken görmemişsin canım.
Yo, kitin topladım zaten ben.
Hadi gel.
Ben normalle şeyi karşılaştırdım.
Yok.
Çok bir fark yok abicim.
Sen, sen ben kullanınca izleyenler görür canım benim. Sen sıkma canını.
Hadi bakalım.
Doedon. Doedon da sıkıntı yok.
<laughs> Canı yeri de abi tamir etmeden getirdin, helal.
Doedon sana yüksek seviye bir tane bulurum ya.
<laughs>
Şu Kulübeye koyayım ben onu. Çantaya.
Araklarız orada.
Şimdi hadi bakalım.
Öldüğümde kaybolmasın.
Evet.
Heh. İnsan tamir eder verir. Kabul etmiyorum.
E, onu söyleyecektin önceden. <laughs>
Neyi, neyi kabul etmiyorsun?
Al bunu geri. Neyse oraya koyayım.
Ha.
Bunu bana tamir edip vereceksin.
Hayır.
Ha yüzde yüz.
Öyle bir tek bir şey isteyebilirsin.
Ha.
Bu ikinci isteğe giriyor, öyle bir şey yok.
Hayır oğlum.
Hayır canım benim.
Hayır.
Öyle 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 bir dünya yok. Sen bana vereceksin. Ya, ya, yarım yamalak kullanmış malzeme.
Sen bana sadece dedin ki testereni istiyorum dedin.
Temiz, temiz isterim.
Canını hiçbir şey söylemedin.
Ben anlamam.
Bunları söylemen gerekiyordu.
Hadi.
Detay vermen gerekiyordu.
İyi tamam, ben ben de o zaman bir şey istediğin zaman sonuna kadar kullanıp az kala vereceğim sana.
E hiç sorun değil abi. Tamir etmek çok bir şey istemiyor zaten.
İyi tamam. Tamam.
Koşmak yok.
Evet.
E o zaman saniyelik iş.
Koşmak yok.
Tamam et, ne olacak ya?
Evet arkadaşlar, Yasin bana testereyi verdi. Testereyi de yarım yamalak verdi. Cana az verdi.
Ya.
Ee, bu yorumu yorum da size bırakıyorum.
<laughs>
Evet. Başlayalım.
Hadi bakalım.
Of ya. <laughs> Neyse tamir ederim abi, sorun yok. Şimdi şey olmasın. <laughs> İleride zararı bana olacak çünkü de.
Şimdi bir dakika, Yasin.
<laughs> Evet evet benim benim benim.
Yasin nerede? Yasin bu sen misin? Ha tamam. İri olan, iri olan sensin tamam.
Evet.
Ya bak, önceden planlıyor.
üç iki bir Allah Ekber.
Hadi bakalım.
Gel lan.
Koşma koşma koşma.
<laughs> Adına.
Oo bu ne?
Of, birinin zırhı, birinin zırhı.
Oha, benim hazırım gitti.
Oha.
Benim zırh ilk başta gitti zaten. Oo.
Öyle.
Bu ne? Abi e, bu kalkan olmaması lazımdı ya. Kalkan çok sıkıntı. Neyse öldüm ben.
Allah Kim lan o kadar hayvan gibi vuruyor?
Ah.
<laughs>
Oha.
Yasin.
Atakan'cığım.
Oha.
Kardeşim.
elli iki saniye. <laughs>
<laughs> Aa, çok heyecanlı. Oha, kalkanım gitti.
Ben yatağımı göremiyorum ya. Nasıl iş?
Yok kalkanı gitti.
Abi saniye var.
Kalkanım gitti. Hayır.
Yes.
Hayır. <laughs> Ah ya,
Kim öldü?
E işte bu, kazandık.
ben öldüm. Ben öldüm.
Atakan mı kazandı?
Kazandım.
Atakan, fiziksel hasarın kaç?
Ha? Fiziksel hasarım e, bakayım iki yüz.
Öykü tulumu.
Ha iyi.
Sizinkiyle aynı.
<laughs>
<laughs>
Ya ben...
Ah ya.
Hmm. Ya böyle, abi böyle bir saçmalık olabilir mi ya?
<laughs> kırk saniye beklemek lazım.
Yatağa tıklıyorum.
Bu setleri alabiliyor muyum ben?
Hayır.
Abi altta saniye var abi.
Hiçbir şey mi alamazsın?
Hmm, tamam doğru doğru pardon.
Bakalım Yasin ikine. Etini aldım Yasin, içine koydum yere.
Tamam.
Koyamadım, yere attım.
Savaş, savaş takip edemedim ki ya.
Aa, evet, savaş çok değişikti. <laughs>
Et derken çiğ et ya.
Öldüm saniye.
Kalkanı en verimli kullanabilen
Yasin'in derisini yüzdüm.
Bu direkt bana dalan biri vardı ilk başta.
kazanacaktı aslında da ben çok verimli kullanamadım.
Direkt bana geldi. Kimdi o?
Oğlum elim titriyor lan.
Bilmiyorum.
Atakan sen misin o? Direkt
Yok.
Atakan ilk defa kazandı bu arada, çok iyi.
bana gelen bir adam var.
<laughs>
Ne?
Ne?
Direkt bana geldi birisi. Zınk dedi. E, bütün e, şeye
Vay, Recep abi bana koştu diye gördüm ben.
Benim setim
gitti.
Ha, Atakan koştu galiba sana.
hiç kırılmadı, çok iyi.
Seti e, göğüslüğü patlattı. Bir vuruşta. O nasıl bir vuruştu ya?
Sana sanırım Atakan koştu ya.
Bilmiyorum vallahi.
Eh.
Tamam.
Sıkıntı değil. Ee, tebrik ediyorum.
Rica ederim.
Aa ben niye burada doğdum ya?
Güzel oyundu.
Güler.
Biz, biz boşuna beş tane yapmışız ya.
Allah Allah.
Ya şimdi fiziksel hasarımız güçlü olduğu için direkt tek attı.
Ben
Abi. Atakan kazandı.
Evet.
Hadi bakalım. Tebrik ederiz.
Bakayım bu kim?
Ben
Yasin'cim, senin fabrikatörde yapılan pompalın kaç vuruyordu?
Efendim. Ee,
Fabrikatör pompalısı.
bakmam lazım ona.
Bir bak ona.
Tamam.
Kenan abi sen bana ne getir?
Ee, Atakan.
hmm,
Efendim. Bunları da parçalayalım.
yüz on üç.
<laughs> beş yüz altmış
Başka ne yapmıştık ya? Bende ne
Evet.
hasar var pompalının.
eksik ki?
Fabrikatörde üretilen değil mi?
Aha.
Tamam, bana bir tane ondan yap getir.
Hmm, bir de kılıç vardı orada, tamam.
Tamam.
Şimdi.
Bittik ya.
Kenan abi sen de bana...
Çok malzeme istiyor.
Tamam, senden narkotik istemeyeceğim.
Aa dur bir dakika.
Herkes narkotik istemiyor. <laughs>
Evet. Ne getireyim?
Bana da beş bin tane silika getir.
beş bin tane. Hadi ya.
Aha.
Abi en zoru benimki ya.
Tamam.
Çoksa üç bin olsun.
Tamam beş bin, beş bin okey. Sıkıntı yok.
Tamam.
Ağzından beş bin çıktı.
Fark etmez bana. Ay mutlu oldum bak.
Ya zaten o civarda var zaten de toplarım ben sonra. Tamamdır.
En zoru benimki oldu yine.
Ne?
Abi benim dokuz K şey çimento harcına
Heh, sen şimdi metal kazma mı istiyorsun?
Aha.
ihtiyacım var.
Evet.
Polimeri on bir K.
O Aziz demiş.
Kazma lazım.
<laughs> Ben bir kazanayım.
Bana geçmiş olsun. <laughs> Ben direkt ben o zaman farm yapmaya gidiyorum Atakan'ın isteği için.
Buradayım abi.
Neredesin? Ha.
Bu bölümde istediklerini getireceğim. Benim bol bol çimento harcına ihtiyacım var şu anda. Ne istiyorsun? Kitin keratin istiyorsun.
Benim buraya gel Yasin.
Evet evet, geleceğim oraya da. Önce evde üretebildiğimi ben üreteyim. Şimdi benim iki bin tane var. Bu dokuz bin tane istiyor. Maşallah abi. Kaç vuracak acaba? Üretildiğinde var ya çok iyi bir şey olacak o bence. bin dört yüz burada
Ne?
Hmm.
var.
Pompalı.
Ben, ben şoklayan dart yapacağım ya.
Pomp Pompalının hasarı beş yüz altmış. Üretilmemiş hali.
Şoklayan dartı yapayım bak. Eşek gibi bayılacak hayvanlar şey dinozorlara.
Tamam. Megala,
üç bin beş yüz.
Nerede ya?
Ee, ben ne yapıyorum şu an?
Megalodon'um var ya.
Beynim yandı vallahi.
Şunları da üstüme alayım.
Tamam.
Ben bir sonraki savaşı deniz savaşı yapalım mı?
Polimer gerekiyor.
Deniz canlılarını.
Aa olur. Tamam.
Onun için bir yer hazırlayalım o zaman.
Bir yer.
E, etrafı kapalı bir yer. Denizde diğer canlılar gelmesin o yüzden diyorum.
Hmm, tamam.
Evet bence de.
Ya onun için bir buluruz ya.
Dev taş dinozor kapılarıyla yaparız.
Ya vurduğun zaman kıracaksın ama senin dinozorların kapıya yönelip kapıya saldırabilir agresif olunca.
Biz hallederiz ya. Metal kapı yaparız, sıkıntı yok.
dokuz aldık. Şunu bıraktık. Ya Recep abi bayıltamadım.
Anlamadınız dediğimi.
İçimde kaldı benim ya.
Dediğimi anlamadınız.
<laughs>
Diyorum ki hayvanı agresif aldığınız zaman yaptığınız yapıya saldırır.
Evet.
Hmm, evet öyle bir durum var.
Yani o olmadı. O, ona göre bir muhit bulabiliriz. Ayar çekebiliriz.
Tamam, uygun bir yer buluruz o zaman.
Şey yaparız, böyle bir göl gibi bir yer buluruz abi.
Şimdi polimer, çimento harcı.
Derin olacak. Göl. Bütün hayvanları temizleriz orada. O da olabilir bak. Gölde yaparız. Gölde savaşırız.
Ya abi koza süresi varmış ya. Ya Allah'ım yarabbim ya.
Çıkalım şey yapalım.
Ya biraz önce başına geldi ya daha ya. <laughs>
Öf, vallahi billahi ya.
Tamam.
Çıkalım istiyorsanız şey yapalım.
Olur olur. Oha, benim yirmi iki bin sekiz yüz kitinim var, tamam. <laughs> Kırmızı drop düşüyor. Bakalım ne gelecek, çok merak ediyorum. Ee, şu an ne gelmesini isterim? Ben bir şey istemem ya. Ama ben Atakan'ın yerinde olsaydım pompalı yerine tüfek isterdim.
Testereyi baştan yap işte.
Tüfek çok daha iyi iş yapıyor.
Tüfeğim varsa.
Ne kadarlık?
Bakayım. beş yüz yirmi iki yeter ya.
Sen yeter diyorsan. Ee, kask buldum. altı yüz doksan beşlik, oha. Tamam, kostüm kaldır. Bunu kullan. Güzel. Ha, fena değil. Şimdi mantis keseceğim testereyle birlikte. Ee, ama üstümde benzin yok. Eve gitmem gerekiyor. Mükemmel. Mantis keserken hem kitini elde edeceğim hem de polimer elde edeceğim.
Bakıyorum.
İkisi de işime yarayacak. İkisine de ihtiyacım var zaten.
Oha.
Tamam da bir tanesini kapatmışsın. Ben bir tanesini ne yapayım?
Oha, bir dakika dur. Ne çıktı? Destansı mantis çıktı. Roket atar çıktı. Rüzgar türbini çıktı. Tamam.
Böyle.
Ee, bu arada mantis'i evcilleştirebilirim yani. Diğer room boynuzum var benim. Mantis iş yapar. Mantis'in eline testere verebilirsem zaten daha da bir şey istemem.
Ne?
Testere veremezsin ki. Böyle bir şey yok.
Deneyeceğim bakalım. Şey verebiliyoruz ya. E, balta kazma belki testereyi de verebiliyoruzdur ya.
Yok tamam. Yok bir de şey e, benzin de koy içine. Bitince doldurur.
He.
<laughs> Daha ne olsun?
<laughs> Denenebilir.
Denenebilir.
Şu anlık çimento harcına ihtiyacım yok. Fazlasıyla tamamlamışım zaten.
Oh, yirmi K yirmi K Yasin zorlanacak.
Abi bir dakika ya.
Çok da zorlamadan istedim ya seni.
Tamam. Aklıma bir fikir geldi. Dur bakayım.
Mağaranın girişi neredeydi lan? Burası değil girişi.
Tamam, bunları boş ver.
Burası çıkış.
Boş ver bunları. Tamamdır.
Evet anladım.
Polimer için e, buraya geldim. Yani gelmek zorundaydım buraya. Tabii in.
Ya ben şeyim ya, e, bonkör adamım. Ben meydana yapacağım abi. İstediğin zaman gelip kullanabilirsin Kenan abi.
Neyi?
Niye abi?
Endüstriyel Grinder'ı.
Ha, ben çatıya yaptım. Ee, aynen olur.
Sen yaptın mı? E,
Benimkini de kullanabilirsin abi. Benimki de şeyde direkt.
Ee, en son.
Benimkini
Yasin,
Benim her şey açıkta ya.
ücretli kullanabilirsin abi.
Yasin içeride. Ne?
<laughs> Benimki ücretli.
Sen ne dedin Atakan?
E, Benim her şey dışarıda ya. Malzeme lazımsa gelin alın.
Bir tane penguen kırk yedi tane mi veriyor ya? Sen ciddi olamazsın.
Sopayla, sopayla.
Sopayla deneyeceğim bir de, dur bakayım.
Destansı zopa.
Bende so bende bende sopa var.
Lif ve odun istiyor. Dur bir dakika deneyeceğim.
Oha. İçeri mi girdi o?
Ya dedim penguen daha fazla veriyor ama daha betermiş bu ya.
Oo.
Dur bakalım bir sopa yapalım.
Gel dışarı alalım.
Ya sopanın da çok vereceğini düşünmüyorum bu arada. Ne kadar verebilir ki? Sonuçta elimde testere var.
Yok, sopayla yüz yüz yirmi tane falan veriyor.
Mantisle aynıymış.
Evet. Hadi bakalım ben giriyorum yine.
Buradan lif al.
Evet arkadaşlar şimdi Recep'e söz verdiğimiz Dragon'u evcilleştirmeye çalışıyorum.
Odun al. Sopa. Birazcık daha lif.
Şöyle bir tane sallayalım abi.
Sopa dedim.
Burada ne çok at var ya.
Bakalım sopayla deneyeceğim ne kadar veriyor.
Güzel.
Bayağı.
Hayır.
Beni görmedin değil mi sen? Yok. Aynen görmedim, tamam sorun yok. Ee, sopayı.
Ben şimdi burada iş, işime yaramayanları bir parçalayayım. Ne var ne yok.
iki yüz dört Rex. Bu kaç?
Ya abi kırk iki tane veriyor ya.
Bunları ben...
Bu sopa infosunu kim verdi bana ya?
Oğlum öyle sopa değil ya. Destansı sopa kullanacaksın oğlum.
Abi ben de destan sopa ne arasın?
Bende var.
Yani birkaç yüz tane fazla veriyor diye hiç seninle pazarlığa giremem şu an.
Hı. Bakın bende olması lazım sopa. Yok sopa yok. Bende şey var. E, torç varmış bende. Sopa yokmuş.
Ya niye denk gelmiyor?
Kaç tane polimer oldu üzerimde?
Hızlı.
dokuz yüz tane.
Bunları kırayım mı? Gerek yok ya. Şey var zaten. Bu kalsın.
Ya
Hmm.
Bu ne? Terzina zor kalsın o.
Bir dakika, polimer üretim için ne istiyordu? Ne istiyorsun?
O kalsın.
Obsidyen çimento harcı.
Obsidian.
Çimento harcı.
hadi bayıl.
Ee, ben evde üreteceğim galiba, emin değilim.
Baryonyx Savaşı yapar mıyız? Kaprosus Savaşı ya da
O ne ya?
Kapro.
Kaprosus Savaşı. Ha.
Olabilir.
Olabilir.
Ne diyor?
Sen de dursun ya, üretme. Gel çocuğum buraya gel.
Bu ne? C dört.
Nasıl bir hız o ya?
C dört M dört.
Gel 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 gel.
Trank arabı da parçalayacağım.
Tamam.
Narkotik yaz.
Ya şimdi evde on yedi K obsidyenim var.
Hasar göstermiyor.
Yani polimer üretmek için kullanacağım ama e, çimento harcım yok.
Hmm.
Yani
Birazcık metal kastım arkadaşlar. Şöyle atalım burada.
çimento harcı lazım. O yüzden organik toplayacağım, yani üretmeyeceğim.
Evet şimdi ben toplamda ne kadar polimer? üç bin tane mi polimer kastım. Ee, bir on beş dakikada falan galiba. Evde de yaklaşık bin tane var. Toplam dört bin ediyor ama Recep abi teklifte bulunacakmış bana. Onun elinde üretilmiş değil mi abi? Fabrikatörden üretilmiş.
Ürettim ürettim. Hı hı.
on K polimer varmış. Şimdi bakalım ne isteyecek benden.
Oo.
Eve doğru gidiyoruz.
Ne? Ya gel ya, bir karar vermedim daha. Şu an düşünüyorum daha ne isteyeyim diye.
Şimdi e, destansı tüfek bir tane daha üretebilirim. Bir tanesini dart için kullanabilirsin. Diğerini de normal mermi için kullanabilirsin. Onun dışında çok iyi tabancam var.
Ee,
Basit mermi atan. beş yüz vuruyor kafadan.
sen gel bakacağız gel.
Tamam ben, ben geldim. <laughs>
Ben evin önündeyim.
Tamam ben de evin önündeyim. Geldim şu an.
Hani nasıl geldin oğlum? Neredesin?
Bak.
<laughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş. Evet gel aç kapıyı.
Buyurunuz. Kapatalım da şurayı da.
Bu ağaçlardan kömür çıkıyor mu bu siyah ağaçlardan?
He abi ben sıfırladım ya, artık hiçbir şeyim yok. <laughs>
Evet.
Heh.
Hadi ya.
Evet.
Ah.
Evet, karşılığında ne istiyorsun?
Yapacak bir şey yok.
Tamam bir tane şey üret ya. Tüfek üret yeter ya. Çok bir şey.
Tüfek mi?
Ama seni zor, zorlamayacaksa.
Hayır zorlamaz beni. Ee, bak bir tane de tabanca üretebilirim sana.
Tüfek.
Çok güzel. dört yüz yirmi dokuz hasar var.
Şey değil mi o tekli çek, sim- simple mermi atan tabanca?
Aha. Basit tabanca.
Hmm.
Bende beş yüz on yedilik şey var, gelişmiş var.
Ee, gelişmiş bende var da bu daha iyi bence. Bak şunu atayım sana. Al. Attım yere.
Ama onu bana verdin zaten.
Hadi ya.
Var var aldım ya sen ondan. Gerek yok, kullanmıyorum ben onu.
Burada dört yüz on dokuz düşüyor. Ha.
Tabancayı kullanmıyorum ama ha.
Ben kullanayım o zaman. <laughs> Sana üretelim hemen.
Hmm.
Neredesin? Buradasın. Üret.
Hmm.
Birini üret. Sen malzemelerimi karıştırıyorsun galiba benim.
Yok bir şeye bakmıyorum ha. Bakıyorum sadece.
<laughs> on bin polimere bu gayet güzel anlaşma.
Bunları, bunları oğlum parçalasana bunları. Megalosaurus'un iki tane saddle'ı var. Birini parçalasana.
He, yok kalsın şu anlık ya. Kaç hasar oldu bunun? altı yüz seksen iki.
Yok sorun değil ya. Onu, onu şeyde kullanırım. Normal tabancada.
Ben teşekkür ederim. Sonraki savaşta ben kazanacağım. Bilginiz olsun. Çok hırslı bir şekilde kazanacağım.
Evet. Nereden biliyorsun?
<laughs> Eh, ben yarışırım.
Şu kapıyı açsana çıkayım.
Tamam. Alttakini açtım, gel.
Yaptın mı Yasin?
İtemlerim var.
Görüşürüz. Yapıyorum şu an.
Ya senin senin canın kaç oğlum lan? Adamın asabını bozma ya.
Ee, bir dakika, şunları at. Bunu da at. Aç bunu. Evet Atakan, ürettim. Evime gelebilir misin ışınlanıp?
Yakınlarındayım ya.
Burada kristal olması lazımdı ya. Bu şeyin
Bakalım kaç hasarlı çıkacak.
Bu suyun içine...
Kaç hasarı var? beş yüz seksen yedi hasarı oldu.
Güzel.
Ee, polimer bu kalmış sadece. Tamam tamam. Benim
Ben yanlış mı hatırlıyorum?
Ben videoya bir baştan gideyim.
çimento harcına ağırlık yapmam lazım.
Evet arkadaşlar, Yasin Cim yapmış.
Baştan
Neredesin? Heh, tamam.
Evin önünde.
Al bakalım. beş yüz seksen yedi hasarlı pompalı. Attım.
Neredesin lan? Heh.
<laughs> Sen ciddi misin?
Oy işte bu.
Gülü gülü kullan, gülü gülü.
Eyvallah.
Kapımı kapatayım, tamam, bir daha yüzünü görmek istemiyorum seni. <laughs>
E, zorlamadı ya seni. Bir şey olmaz.
Hiç ya, yani çok sıfır. Recep abi olmasa ben bitmiştim.
Deneyelim bakalım. Kaç vuruyormuş?
Hmm.
Evet, onu ben de merak ediyorum.
tam böyle.
Abi şöyle bir durum var. Bu tür durumlarda e, malzemeleri e, stoklamak lazım, <laughs> satmak lazım. Çok güzel.
Abi ben, ben stokluyorum abi bak ben şu an elektronik kasıyorum bak evde eşek gibi.
Evet evet.
yüz.
Recep abi zeki o konuda ya.
Aa, elektronik
Dur bakayım, çimento ağacı ne istiyor, taş istiyor.
Abi çimen, çimento harcıyla şu an muhtemelen üç bin üretiyordu.
Kaç tane elektronik kasıyorsun?
Vallahi ben oyuna başladığımızdan beri ele, fabrikatörü yaptığımdan beri şey üretiyorum sürekli.
Benim, benim de var bayağı ya. iki binden fazla vardır benim elektroniğim.
Ya benim polimi şey, petrollerimi çalmasanız ben de petrol satacağım da. Olmuyor işte, çalıyorsunuz.
Ben alalım. Al abi. Nerede al?
abi şöyle bir durum var yani o, gidip denizden kas. Bak ben denizden kasıyorum.
Kim ya?
Ben zaten scuba yapacağım.
Bakalım.
Bir tane deniz canlısı evcilleştireceğim. Denize dalacağım zaten.
E tamam, beni salacaksın yani.
Ha, ben ben öyle yapıyorum.
<laughs>
Seni salacağım derken?
Yani benim petrol kaynaklarını salacaksın.
Ya kardeş senin yapacağın işi ya.
Şöyle
Bu mamutlara niye dalıyorlar sürekli bu doğayla onlar ya?
hemen bir pompalımızı deneyelim bakalım kaç vuracak.
Allah Allah.
Her şey güzel.
Bunun yapacağın iş.
Bak çok eğlenceli.
Evet, e, tamamdır. Atakan'ın istediğini verdik. Recep abiye de verdik. Şimdi polimer farmı ve kitin keratin farmı yapmam gerekiyor. Çünkü evde hiçbir şey kalmadı. O zaman bugün de bu kadar diyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.